Bizim birinci bölümümüz. Tabi bu şeyi başlatmadan e, ben biriktirip aldığım video hani ben yüklerseniz şurada para kazanıp alabilirsiniz. Hatta şunları da yapın. Şunu indirmiş gibi yapın, kapatın. Geri silin, zaten oynamazsınız. Sonra içi biraz kötü arabaların. Ama o sıkıntı değil. Bize sadece arabanın şeyi. Bu seferki yapacağımız bunu bu seviyeye, seviyeye bunu bu seviyeye getireceğiz. Bu zaten bu sev bu seviyede. Allah, yanlışlıkla renk. Zaten bu bu seviyede. Bu da bunu şimdi buna getirmeye çalışacağım. Şimdi reklam izliyoruz artık.
This game is Snake Clash I O. You should reach the highest level by beating others who have a lower level than you.
Ya, yalana bakın. Gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan dokuz.
As you level up, the snake will evolve.
Şimdi böyle bir boss leveli yok. Çünkü o zaman oyunda zaten şampiyonlar, hani şu an ben size kısaca anlatayım.
I got you. Oh, I got the shield. Now I'm unstoppable.
Şampiyonlar Ligi'ndesin ki gibi bir şey oluyor.
See that speed up booster over there? Now I'm faster than anyone.
O yüzden yani yalan.
If you can do better than me, try now.
Yani boş yapıyorlar. Siz inanmayın. Bakın işte yalan. Böyle kandırıyorlar sizi. Neymiş o? İşte oyun oynayacaksınız da kanacaksınız da kafayı çarpacaksan da. elli beş gelme oğlum, bak gelme git. O nasıl dışarıya gitti ya? Gel bakayım sen. Gördünüz mü? Amerikan bayrağına biz hayır diyoruz. Biz Türk'üz. Türk, Türk, Türk. Yani mesela böyle kazanabiliyorsunuz. Ben de mesela boş. Şöyle daha iyi gibi duruyor mesela. Aa, şunu B V M'de beleşe veriyor. Benim B V M'mi göstereyim mi? B M W. Göstereyim dur. Şöyle hızlı geçeceğim biraz. B V M böyle. Aha bak gördünüz mü?
Kafamda performans bu, bu yok.
Ne oldu internet? Ne?
Evet şimdi gene Nissan G.
O balonları ne yapıyor?
Neyse Nissan G T R'ımıza dönelim geri.
Ver o balonları ver.
Tamam.
Nerede?
Şimdi kendimiz ilk önce bir şeyi göstereceğim. Şifreyi oluşturayım.
Hava.
Rastgele mesela şehirde şifre. Tamam, şifremiz çok karışık. Bak şimdi. Tamam. O bari bol. Mükemmel. Şimdi videom. Şimdi video moduna geçelim. Bu. Tamam. Arabamızın ben buna niye nasıl geçer videosu yapayım mı? Ailede hangileri rampa görünce nasıl geçer? Part bir. Şimdi bu bir böyle şöyle biraz şey kamerası gibi yapalım. Dede. Baba dur. Öncelikle bir şunu dur bakalım. Dur. Baba. Heh. Dün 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 dün. Baba abi. Bu babaydı. Ne abi? Dün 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 dün. O e, abi biraz sorunlu çıktı. Şimdi dede. Puh. Sıra çocuklar. Uuu, anlık. Dün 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 dün. Oy! Ya. İki telefon bilmem bir. Harmony baba ne? Çok iyi. Şimdi kızlar. Kızlar rampadan atlarken. Kızlar kıskanmayın. Kızlar kıskanmayın. Boş konuşmayın yani.
iki M S olunca kıza. Aa ya Bella. Bunu yapınca kıza. <laughs> Bıraktım şu an. Neyse. Ey Allah. Aa! Neyse, video modunda devam. Şöyle biraz. Hem. Abiler. Öncelikle. Aa! Arabanın gerçi frenleri çok. Ya hay! Araba yapacağın işe tüküreyim. Tüküreyim, tüküreyim. Player. Kız. Anne. Kimse yok. Dın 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 dın. Oo! Ay, arabanın arka gitti bu arada. Arka pis gitti. Çok pis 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 gitti. Neyse. Şimdi arabamızın ismi C R yedi. Su. Drift. <laughs> Bu kadar. Dın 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 dın. Bir drift taktiği buldum, söyleyeyim mi? Arabanın sadece şu konum bak. Şu konumda, şu konumda ya şöyle olur. Şöyle de getirmeyin de şöyle. Heh, böyle geri geri giderseniz çok otuz dokuz bin skorluk driftlere varabiliyorsunuz. Gerçekten ben bir kere denemiştim. Çok güzel oluyor. Şimdi baba. Bum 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 bum. Mama mama domon. Diyalat diyalat mon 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 diyalat. Oo! Neyse. Şehirde Max anne ve baban baban nasıl trafiktedirler? Film özeti. Baba. Normal bir baba. Aksiyon seven bir baba. Tamam. Aksiyon seven bir baba. Mama mama diyalat diyalat. Neyse. Abi burada T H yer şey olması lazım. Güzel bir yer. Aha. Yarış moduna. Çık çık. Bum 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 bum. Mama diyalat. Sülük gibi yapışmazsak. Uuu. Neyse. Şimdi video moduna şöyle. Hmm.
Ben size taktiklerimi söyleyeyim. Benimkiler bunlar. Mi? Kademeli alırsanız kademeli. Dur. Bak kademeli şudur. Kademeli bu. Dur bir dakika. Kademeli şöyle bir şey. Bu gaza basın. Bunu şey park şeyinde sürmesi. Ama yarış gibi yerlerde oynuyorsanız dip gaz. Dip gazı kullanın. Çünkü dip gaz bu konularda çok iyi. Come on Celat. Yarış modundayken pek çok drift çekemiyorsunuz da. Rampalardan. Dur, anne baba hangi kasislerden nasıl geçer? Aile üyeleri. Mama yalan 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 yalan. Aman mama. Ne kademeli. Videomu. Ay baba. Bing. Sırada anne var. Hmm. Freni çok kötü. Neyse. Sırada A abla. Sırada abi. Araba tanıtım videosu. Hoş geldin ya. Neyse. Gezme. Şehirde bugün geziyoruz ama şöyle ama şehirde maxi insanların geziş. Na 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 na.